Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars'ta e, kutu açılım part iki yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, like az geldi. Biz de az kutu açacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan
İlk kutumuzu açalım.
evet, tek bu hesap diyelim arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar gizemli. Evet, tıkla Ahmet.
Evet arkadaşlar.
Ah be.
Ah be, güç puanı.
Arkadaşlar gerçek şans başladık. Sıra bende. Güzel, o güzel çıktığı için bundan güzel çıkacağını sanmıyorum.
Evet.
Şansımız biraz düşük.
Nasıl gitti mi lan diyeceğim.
Yok, gitmedi gitmedi, sakin. Evet, şimdi kanka biraz yavaş tıkla. Etrafa çok tıklıyorsun, dur. Yavaşça.
Böyle. Şöyle derken Süper Ender.
Ver Ahmetciğim, bir de ben yapayım kanka. Şöyle var mı başka burada? Var.
Var kanka.
Buradaki son kutumuzu da açıyoruz arkadaşlar. Evet, bundan da süper ender çıkıyor. Arkadaşlar gelen buradaki rastgele şeylerden de alın.
Evet.
Taş geldi. Arkadaşlar bunları biriktireceğiz. Bunları almayacağız. Zaten olsa da almayacağız.
Max'ın şeyi.
Evet. Şunu da alalım.
Evet, hemen bunu da aldık.
Max olarak okunuyor kanka. Evet, şimdi şans işi hesabına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, geçişimizi şöyle.
Şöyle.
Evet. Bir hesap daha var arkadaşlar. Bu sefer üçüncü hesabı da ekledik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İlk önce üst, üstten başlayalım bakalım üstte.
Üstte bir şey yok zaten arkadaşlar. Bir altın var.
Evet, para varmış. Para varmış. Alt taraftan. Hemen.
Evet, Ahmet'teydi en son kutu açma sırası.
Öyle ilk önce Griff'in şeyini bir alalım. Şöyle şöyle şöyle. Bir tane de böyle derken.
Bir destansı olsaydı bari. Neyse olsun, ben açıyorum arkadaşlar. Evet, biraz yüklenmesi uzun sürüyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama.
Hesap değiştiriyoruz ya kanka.
Aynen, biraz ondan da olabilir. Nereye gitti kanka kutu? Ar- Arkadaşlar kutu gitti neyse.
Yok, kutu yok. Neyse.
Neden oldu bilmiyoruz ama olsun. Evet. Ahmetciğim şimdi bir diğer hesabımızda diyecektim.
Bu da benim hakkım.
Yani bu senin şimdi. Haydi.
Destantı güzel bir şey gelsin. Destansıdan bir şey çıkmadı.
Neyse olsun arkadaşlar.
Kanka dur, şuradaki şeyleri de alalım. Başka buradan bir şeyimiz kalmadı.
Kalmadı kanka.
Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim. üç tane farklı farklı hesaptan şey yaptık.
Yani video şeyini de biraz oynat. Videoya gitmesin diye. Dikkat edelim ona da biraz.
Evet arkadaşlar, yeniden hatırlatayım. Arkadaşlar bu arada e, kanalımız hızla büyüyor.
Evet arkadaşlar, çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu hesabımıza da geçiyoruz.
Hemen buradan da açalım. İlk önce bu kredimizi alalım elini. Taşımızı da alalım.
En son bende miydi yani?
Ben de kanka.
Bir şey çıkmadı.
Bu hesap en önemli hesap arkadaşlar. Bu hesaba çıkarsa çok iyi olur.
Ben de. Şöyle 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 süper ender.
Evet arkadaşlar, ben şimdi sizin için taşıma arayacağım. Bir dakika.
Oo, Onur Baba.
Şöyle. Şurayı da açalım hadi sizin için arkadaşlar. Yani en son kutu hakkı bendeydi arkadaşlar.
Ve bir taş.
Ay şimdi bir şey çıkmadı olsun arkadaşlar. Neyse buradaki şeylerimizi de alalım.
Elden krediyle parası.
Ahmet videonun kaçıncı dakikasındayız bro?
Öyle bakayım. Üçüncü dakikadayız. Bir iki el atalım bence.
Tamam. Bir, bir el atalım Ahmet.
Tamam.
Aa hangi yanlış yere girdik ya.
Neyse olsun, aşamalı da olur.
Neyse bunu da kazanırız. Bunu kaybedersek arkadaşlar bir el daha atarız olsun.
Leon alayım mı?
Alabilirsin arkadaşlar sen. O da benim hesabım arkadaşlar şu an.
Evet arkadaşlar, bu, bu ne hesabı ama çoğunlukla onu ben bu hesaba o, izin verdiğimde girebiliyorum.
Ee, ama genellikle girebiliyor yani. Öyle diyelim.
Aynen.
Genellikle izin veriyorum yan yana olduğumuz için sürekli. Evet arkadaşlar. Arkadan sesi gelebilir, cam açık da hava alsın diye içeri. Evet arkadaşlar biraz güçlü başladılar rakip.
O, o, o hareket etme. Niye hareket etmem lazım ben?
Bilmiyorum, görmedim kanka.
Çalın içinde ben bir pusayım.
Güzelsiniz kanka, çok iyi gidiyorsunuz.
Bence de. Şimdi basmayacağım görünmezlik şeyimi. <laughs> Ne deniyorsa.
Evet arkadaşlar Ahmet King takım güzel gidiyor ama öleceksin kanka, oraya girme oraya girme.
Bir saniye, bir an elim kaydı. Şey yapamadım, hareket ettiremedim.
Niyeyse arada kasıyor arkadaşlar. Sizde kasıyorlar gözükmüyor ama.
Hayır.
Ah arkadaşlar kötü gitmeye başladı şimdi Ahmet King takım. Onu hallederseniz öne geçirme ihtimali çok yüksek. Edgar çok atlıyor oralara ya. Tehlike oluşturuyor bizim için. Neyse olsun Edgar hadi. Al onu. Tamam güzel.
Helal Edgar.
Ama hala öndeler arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu arada bunu size şöyle bir like atalım.
Arkadaşlar öne geçti Ahmet gibi yani.
Şuradaki likeyi görüyorsanız.
Like değil de o like gibi bir şey.
Aynen like gibi bir şey.
Şu eliyle like işareti yapan bir adam.
Adam değil de kutu. Çok güzel. Kazandık.
Ya kızıl adamdır kanka. <laughs>
<laughs>
Dur kanka, kutu geldi. En son kim açıyordu?
Ben de iyi de.
Sen deydi aynen kanka. Aç. Aç.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Aga be. Arkadaşlar bu videomuzun da o zaman böylece sonuna gelmiş olalım.
Evet arkadaşlar.
Kutu açılımının bir kez daha isterseniz lütfen bize belirtin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atın arkadaşlar. Yorumlarda I D'nizi belirtin. P E S'te kutu açılımı gelsin mi? Dream of Legends'ta gelsin mi? Bunları da belirtmeyi unutmayın. Videolarımızı elimizden geldiğince uzun yapıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi diğer videolarda hata oluyor bazen arkadaşlar.
Bunun için sizden tekrardan özür dileriz arkadaşlar. Ama sen de son konuşmak istediğin bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz ailemiz.
Hemen kapatma kanka. Bir şey daha söyleyeceğim. Bugünkü konseptimizde en çok hangi kutuyu seviyorsunuz? Efsanevi mi, gizemli mi, destansı mı? Hangisini seviyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Onu yazın. Bir önceki konseptimizin anne bunları yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada dediğimiz gibi sizi şöyle arkadaşlarımıza ekleyebiliriz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.